Aa, hayatımda güzel be Efe. <laughs>
Efe köpeğe bak. Kaçma kaçma, bir şey yok koca.
Güzel ama.
Efe nereye kaçıyorsun annem, köpek burada.
Biraz açık benziyor.
Efe kocaman, gördün mü? Ha?
Gel gel.
Çok tatlı değil mi?
Gel gel.
Ama ileride başka da vardı ha.
Gel su iç gel.
Bak bak, Canan teyze seviyor onu.
Ama ama
Su içmek ister misin?
Bak sevildiğini görünce.
Hachiko'ya benzemiyor mu birazcık?
Gel.
Bebek.
Annem sen de sev hadi, koş git sev. Hiçbir şey yapmaz, git sev, kalk anne.
Ay çok güzel.
Git sev git. Heh.
Gel oğlum gel. Gel bu tarafa yanıma gel.
Heh.
Heh, o seni görmesin. Sen merak etme. Otur. Otur yanıma.
Otur otur Canan teyzenin yanında.
Otur. Gel teyze. Bak.
Bak anne.
Bak bu beni sev demek biliyor musun?
Beni seviyor Efe.
Bak. Gel oradan otur.
Ben de seveyim, sen de gel sev.
Hadi teyze de sevsin. Sen de sev teyzeyle.
Ben seveyim mi?
Gel teyzeciğim.
Hadi gel.
Aferin. Aferin sana.
Ay canım.
Çok güzel değil mi annem?
Ama ileride başka var ha.
<laughs>
<laughs>
Sevdi mi sevilmeyi o da?
Çok sevdi baksana.
Kulağındaki şey ne o?
Ya Efe, Efe kafasını okşa kafasını.
O aşı olmuş anneciğim. O yani kimseyi ısırmaz.
Kafasını okşa bak. Çok güzel kafası onun.
Gördün mü?
Hani nerede? Hani?
Aslan lan bu aslan. Kocaman.
Hadi gidelim.
Aferin Efe sana, aferin.
Efe, Efe, Efe Johnny'ye bay bay yap.
Ama ileride başka da var.
Adını Johnny koydum onun. Bay bay yap Johnny'ye. <laughs> Hadi yürü bakalım.
Ama ileride başka var ha.
Al bakayım Johnny.
Dur şimdi ellerimizi de bir silelim.
Buyurun.
Al bakalım ıslak mendili, sil ellerini.
Buyurunuz.
Niye siliyoruz?
Çünkü o şimdi ev köpeği değil, sokak köpeği ya. Ondan ellerimizi, evet ellerimizi temizlememiz lazım anneciğim.
Mikroplu olabilir.
Sildin mi iyice? Tamam hadi yürü bakalım. Sür.
Ama ya bak bak aynı arkadaşları bana.
Evet bu da minik kedi. Ama kediler birazcık bazen tırmık yapabiliyorlar.
Evet biliyoruz.
Değil mi?
Ay,
Hadi yürü bakalım.
şu köpeğin adı ne?
Johnny. Nasıl güzel isim bulmuşum değil mi?
Bence açık olsun.
Hayır onun adı Johnny.
Hayır açıkma.
Efe sence ne olsun ismi?
Johnny.
O da Johnny dedi. Hadi gidelim anneciğim.
Benim hoşuma gitti ya.
yirmi lira ya, yirmi liraydı.
Efe saklanmak yok, sağlık ocağına gideceğiz. Yürü bakalım. Korkuyor musun?
Hayır.
Doktor abla belki ağzını o tahtadan sokabilir.
Hayır.
Ha, boğazına bakmak için ama.
Hayır.
Korkma, tamam mı? Gel bakalım, gir içeri. Otur bakalım. Dur bakalım. Bekleyelim. Gelmemiş. Gel. Otur bakalım.
Aslında
Aç bakalım ağzını kocaman. Kaldır kafanı. Dilini çıkar. Aa diye bağır. Bir daha bağır. Çok bağır.
Aa.
Bir daha.
Aa.
Tamam.
Var mı bir şey?
Yok. Bir de sırtını dinleyeceğim. Bir daha. Bir daha. Tamam. Evet, biraz hırıltımız var.
Var mı?
Evet. Birazcık hırıltımız var. Balgam sökemiyoruz onda. Kardeşin nasıl Efe? İyi mi? Yaramazlık yapıyor mu? O da senin gibi uslu mu? Aferin sana. Hı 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 hı.
Hadi gel bakalım.
Her zaten bunlar.
Evet, çünkü ağlayacak bir şey yokmuş değil mi?
Hayır, zaten tahta sok sokarlarsa midem bulanır da da tahta sokmazlar.
Anneciğim şöyle bir şey var. Zaten onu yapsa da doktor amca, doktor abla iyilik için yapıyor. Şimdi okula gidebiliyor musun?
Evet.
Hadi okula gidelim bakalım.
Ama çok geç.
İki tane ilacın var. İlaçlarını içeceksin, unutma. Ayrıca mandalin yiyeceksin. Duydun.
Tamam, onu anladım da.
Ha.
Tamam şey ama ni- niye geç kaldık?
Hadi hadi gidiyoruz, yürü. Koşalım şimdi, koş yürü.
Yok.
Koş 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 okula, koş koş koş.
Zıplas, zıplasak oluyor mu?
Oluyor, hadi zıpla bakayım. <laughs> E, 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 e. Ama yeter Emir artık, uyu lütfen anneciğim. İşlerim var, uyumuyorsun hala.
Anne tamam, ben uyuturum. Sen git evine süpür.
Uyutacak mı kardeşini?
Hı hı.
Tamam hadi sen uyut da ben gideyim annem. Bir sürü işim var daha. Gideyim şu evi süpüreyim. Şu evi süpürmem gerekiyor ya. Şu şurada dursun. Şunu da takayım. Tamam. Niye çalışmadı? Allah Allah. Aa, çalışmıyor. Tüh. Fişini takmamışım ki. Bu fişi bu fiş sanmışım. Tamam.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ne oldu Efe?
Anne kardeşim uyuyor.
Nerede uyuyor kardeşin?
Odakta.
Hani bakayım, yürü. Kim uyuttu? Sen mi uyuttun? Aa, anneciğim, ne zaman uyuttun kardeşini? Beş dakika mı oldu? Tamam, sessiz oluyorum. O zaman sen şimdi buranın kapısını kapat. Ben orayı süpüreyim, tamam mı? Ben, ben çıkıyorum, kapat anne. Kapat kapıyı.
Annem de ya kardeşim uyuyor. Anne ne yaptın ya?
Ne oldu Efe?
Emir uyandı.
Aa, gerçekten mi?
Nenem, nenem.
Anneciğim. Niye sallamadın?
Ben de orada ev yap... Unuttum.
E, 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 e.
Ev yapar.
Uyumayacaksın mı? Uyumayacaksın mı sen? Abiyle oyuncaklarla mı oynayacaksın sen de? Ha?
Anne.
Ama daha yeni kalktın anne.
Ben sana demiştim anne.
Ne anneciğim?
Ben sana demiştim bir daha uyut deme.
Tamam annem, demem bir daha. Ama yani ben bilemedim uyuyacağını, uyanacağını. Kafam karıştı iyice. Efe ne yapıyorsun? Efe, oraya anneciğim ikiniz olmazsınız Efe. Anneciğim. <laughs> Efe, kardeşinin yatağında ne yapıyorsun? Hadi uyuyun bakayım, sallayayım ikinizi. E, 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 e. Çi Emir'e. <laughs>